İnfo Yatırım, Yatırımın İnfosu podcast'inden herkese günaydın. Bugün on dokuz Kasım Salı. Herkese bol kazançlar. BIST yüz endeksi haftanın ilk işlem gününü yatay tamamladı. Gün içinde dokuz bin üç yüz on beş seviyesine kadar geri çekilen endekste gün sonuna doğru alımlar hızlandı. BIST yüz endeksi bir Ekim'de iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına sarkmasının ardından yaklaşık bir buçuk aylık aradan sonra tekrar iki yüz günlük hareketli ortalamanın üstünde kapanışlar yapıyor. Endeks dokuz bin üç yüzün üzerinde kapanış yapmaya devam ettiği sürece yükseliş trendinin devam etmesi beklenebilir. Ayrıca işlem hacminin artmaya devam etmesi ve Temmuz ayında başlayan düşüş trendinin yukarı kırılması yükseliş trendini destekleyebilir. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz Denizli İş Dünyası buluşmasına katıldı. Yılmaz, orta ve uzun vadede büyüme ve enflasyon arasında bir çelişki bulunmadığını, Türkiye tarihinde enflasyonun en düşük olduğu dönemlerde büyüme hızının en yükseğe çıktığını söyledi. Enflasyonu düşürmenin hem büyüme hem sosyal açıdan çok kıymetli olduğunu belirten Yılmaz, yılın ilk altı ayında Türkiye ekonomisinin yüzde üç nokta sekiz büyüdüğünü bildirdi. BIST yüz endeksinde T L bazında dokuz bin üç yüz seksen beş seviyesini pivot, dokuz bin dört yüz elli beş, dokuz bin beş yüz on beş, dokuz bin beş yüz seksen beş seviyelerini direnç, dokuz bin üç yüz yirmi beş, dokuz bin iki yüz elli beş, dokuz bin yüz doksan beş seviyelerini destek seviyesi olarak takip edeceğiz. Dolar bazında ise iki yüz yetmiş beş nokta dört, iki yüz yetmiş yedi nokta bir, iki yüz yetmiş dokuz nokta bir seviyelerini direnç, iki yüz yetmiş bir nokta altı, iki yüz altmış dokuz nokta altı, iki yüz altmış yedi nokta sekiz seviyeleri destek olarak izlenecek. G yirmi zirvesi on dokuz Kasım'da gerçekleşecek. Euro bölgesinde bugün TÜFE verisi açıklanacak. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı Perşembe günü açıklanacak. Borsa İstanbul'un bu sabah hafif alıcılı açılış yapmasını bekliyoruz.